Efendim Tansel Bey.
Duman ne yaptın? Aladağlı'nın bu hastane raporuyla ilgili bir gelişme var mı? Öğrenebildiniz mi bir şey?
Henüz değil.
Acele et Duman, daha fazla oyalanma artık. Ne gerekiyorsa yap, bitirin şu işi.
Nasıl isterseniz Tansel Bey.
Hoş geldin Tansel.
Sen de hoş geldin Barutçu. Aladağlı'nın elinden sağ kurtulmak büyük meziyet. Tebrik ederim.
Eyvallah.
Peki Aladağlı öleceğinden haberi var mı?
Var.
Biliyor yani. O zaman neyin peşinde bu adam? Ne istiyor bizden? Hocam benden bir şey saklamıyorsunuz değil mi?
Yok. Bak Fırat, ben bu Aladağlı çocukluğumdan beri tanıyorum. Neyi, ne zaman, niçin, neden yaptığını hiç kimse kestiremez, hiç kimse bilemez. Biz de onun için ne düşünüyor, ne yapmak istiyor, biz de kestiremiyoruz.
Elbet öğreneceğiz yakında. Biz emniyet birimleri olarak teyakkuzdayız. İçiniz rahat olsun. Yalnız şu var ki düşündüğümüzden daha az zamanımız var.
İlk hamleni yapmalısın Fırat.
Ne hamlesi?
Sana bir teklifim var Barutçu. Derviş hasta. O yüzden yakında bütün dengeler değişecek. Ama şimdiden hegemonyasını yıkmak, zayıflatmak gerekiyor. Zamanı geldi.
Sana niye güveneyim? Seni Aladağlı'nın göndermediğini nereden bileyim?
Bence biliyorsun. Yoksa buraya tek başına gelmezdin.
Sana tek başına geldiğimi kim söyledi?
Söz vermiştin, tek başına gelecektin.
Bak bakalım etrafına. Bizden başka kimse var mı? Demek dervişin yerine geçmek istiyorsun. Benden destek istiyorsun.
Aynen öyle.
Peki benim çıkarım ne bu işte?
Para. Hayal edemeyeceğin kadar çok para. Bir şey demeyecek misin?
Anlaşma yapıldı. Sana destek vereceğim. Ama dervişi bitirmen şartıyla. Hastalıkmış. Onlar ucuz işler, daha çabuk, daha hızlı olabilmeli. Ha. Eğer derviş ölmezse sen öleceksin. Unutma.
Kalem.
Yaptığımız anlaşmanın nişanesi olarak alıyorum. Baktıkça bana verdiğin sözü hatırlayacağım Tansel.
Şu iş bitsin, seninle de hesaplaşacağız.